Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere laptopunuzda kullanabileceğiniz uygun fiyatlı bir Type-C dönüştürücüden bahsedeceğim. Dönüştürücümüz burada. Markası yok. İnternette farklı fiyatlardan satan satıcılar var. Benim gördüğüm kadarıyla 300 TL'den 500 TL'ye kadar fiyat aralığı var. Markası olmadığı için herkes kendi markasıyla satışa sunmuş. Çin'de fason üretilmiş bir ürüne benziyor. Belki Türkiye'de ama Made in China zaten şurada da yazıyor. Bu ürünü ben epey zamandır kullanıyorum. Epey de aldım. Yani pek sorun yaşatmayan bir ürün. Kendim de kullanıyorum. Bakın şurada gördüğünüz üzere. Benim kullanım amacım laptopu çift monitör kullanmak. Laptopumda bir tane HDMI girişi, bir de Type-C girişi vardı. Type-C girişinden bu dönüştürücü sayesinde monitöre bağladım. Diğerini de HDMI'den bağladım. Şöyle göstereyim hatta. Bakın bu Type-C tarafından bağladığım kısım. Bu da HDMI'den bağladığım kısım monitörümü. Type-C bağlantı kısmı var. Bunun özelliği bakın bir tane Type-C girişinden 8 tane farklı çıkış elde etmek. 2 tane Type-C'ye çeviriyor bunu. Şöyle göstereyim. Bir tanesinden şarj edilebilir anlamında zaten bağlantı kısmı var. Şöyle bir tane HDMI, iki tane USB, bir de micro USB ile micro SD. SD kart girişiyle micro SD kart girişi bulunmakta. Bir de en son Ethernet girişi bulunmakta. Şimdi bu ürünün fiyatı oldukça makul. Farklı fiyatlarda farklı satıcılarda var. Trendyol'da bakın bir satıcı 344'e koymuş. Ben bu satıcıdan almıştım muhtemelen. Tam hatırlamıyorum. Belki o markada almışımdır. Burada da 296 yaklaşık 300 liraya koymuş. Böyle Trendyol'da fiyatları ucuzdan pahalıya sıraladığım zaman farklı fiyatlarda çıkıyor ama hepsinin neredeyse aynı ürün olduğunu görüyoruz. Yorumlara bakıp alıyorum genelde. Ama farklı da bir ürün yollayacaklarını düşünmüyorum. Bu ürünü benim kullanım amacım Type-C'den HDMI çevirmek, diğer monitörü çalıştırmak ve 100 megabitlik bir Ethernet bağlantısı yapmak. Zaten telefon üzerinden atlama yaptığım için Ethernet'i telefon üzerindeyken 100 megabit'e düşüyordu. 1 gigabit gelen internetim atlama yaptığı için burada da 100 megabit'e düşüyor. Yani gigabit switch'ten geliyorsa 100 megabit'e de düşürür. Burada da özellikleriyle ilgili bilgiler var. HDTV yani 4K yayın veriyor diyor. Ne kadar doğru bilmiyorum. USB'deki yazdığınızlar ne kadar doğru. İki tane USB Type-C formatı varmış. Bunlardan bahsetmiş. RJ45 girişinden ve micro SD girişlerinden bahsetmiş. Toplamda 8 tane çıkışı var. Şu şekilde de özetlemiş üstünde. Böyle bir kutu da geldi. Farklı satıcılardan aldığınızda farklı kutularda gelebilir. Uygun fiyatlı olarak kullandığım ürün bu. Hani tavsiye mi? Siz karar verin yorumlarını okuyup. Belki 20-30 tane almışızdır bu zamana kadar. Kullanıcılar da kullanıyoruz. Bozulduğu da oldu. 10 tane alıp bir tanesinin içinden bozuk çıktığı da oldu. Geri gönderip değiştirmiştik. Yani laptopumda şöyle 3 monitör aynı anda desteklemiyor. Bir Type-C girişi de var ama laptopunuzda Type-C girişi var diye illa HDMI'yi destekleyecek diye bir şey yok. Mesela buradan bağladığımda da Taktım ama bu monitöre görüntü gelmiyor. Çünkü nedir? Type-C'yi desteklemiyor. Yani güç de bağlı. HDMI kısmı da bağlı buraya. Görüntüyü alamadık. Yani böyle bir şey. Trendyol'da hepsi burada da N11'de bakarsınız. Sizin bütçenize hangisi uyuyorsa yorumlarından hangisini beğenirsiniz onu alırsınız. Dediğim gibi ben genelde Trendyol'da hepsi burada veya N11'den alıyorum. Güvenilir internet satış platformları olduğu için siz artık kendi bütçenize, kendi kararınıza göre dönüştürücü seçebilirsiniz. Dönüştürücü alırken ismi şöyle. Genelde hani şöyle MacBook Pro ile uyumlu Type-C hub dönüştürücü çevirici microSD 8 girişli diye geçer. Yani bu anahtar kelimeleri aratırsanız Google'da bulabilirsiniz. Link göndermiyorum genelde. Çünkü hani bu ürünlerle ilgili bir sponsorluğum yok veya kötü ürün çıkabilir, problem yaşarsınız gibi durumlar olabilir diye hani link paylaşmam, hani çok bulamayan olursa illa ürünün tam ismini yazarım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Bu dönüştürücüyle dediğim gibi çift ekran yapabilirsiniz veya Ethernet portu olmayan bilgisayarınızı Ethernet'ten bağlayabilirsiniz. Ya da USB portları, USB portu ve Type-C portu sayısını çoğaltıyor. Tekrar özet geçeyim. Type-C port sayınız çoğalmış oluyor. Bir Type-C 2'ye çeviriyorsunuz. İki tane USB portunuz, bir HDMI. Micro SD'ler var bir de. Bir de Ethernet portunuz olmuş oluyor. Ben genelde bunu Ethernet ve HDMI için kullanıyorum. Genelde USB'yi çoğaltmaya ihtiyacım pek olmuyor. Ama USB portlarını kullandığım oldu. Kablosuz klavye mouse'da bazen gecikme olabiliyor. Konumundan ötürü etrafta olan 2.4 GHz'lik başka şeylerin frekansına etkilendiği için gecikmeler de olabiliyor. Kendinize bakın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.